Tel Aviv'den gelen görüntüleri ekranlarınıza taşıyoruz ve bu görüntüler İran'ın saldırılarına ilişkin, füze saldırılarına, balistik saldırılarına ilişkin görüntüler. Tel Aviv'de hava savunma sistemleri devreye girdi ve Demir Kubbe çalışıyor. Biden, Harris ve Ulusal Güvenlik ekibiyle bir araya gelme kararı aldı. Derhal bu konular e, görüşülüyor. İsrail ordusu sivillerin bomba sığınaklarına alındığını ifade etti. Siren sesleri duyuluyor Tel Aviv'de ve İsrail'in orta kesimlerinde. Kudüs'te siren sesleri var. Ee, İsrail ordusu, evet,
Tarihi bir görüntü. Yani yirmi Mart iki bin üçten bu yana e, dünyanın gördüğü sanırım en çarpıcı görüntü. Yani bunun altını çizelim. Şu anda tarihe tanıklık ediyoruz. Tel Aviv değil mi? E, araya girdim, kusura bakma lütfen ama yani bu görüntüyü e, söylemek lazım.
ee, evet Tel Aviv.
Şu anda sesini duyduğumuz ve izlediğimiz görüntü yirmi Mart iki bin yirmi, iki bin üçteki e, Bağdat saldırısına benzer nitelikte bir görüntü.